Merhaba sevgili gençler. Bugün sizlere gazlarla ilgili genel soru çözümü yapacağım. Evet, birinci sorumuzla hemen başlayalım. beş virgül altı litrelik bir kapta ve iki yüz yetmiş üç santigrat derece sıcaklıkta dört virgül sekiz gram oksijen gazı bulunmaktadır. Buna göre kaba uygulanan basınç kaç atmosferdir? Oksijenin atom ağırlığı on altı olarak verilmiştir. Şimdi gençler buradan, e, oksijenin mol sayısını hesaplayabiliriz. Çünkü bize dört virgül sekiz gram oksijen vermiş değil mi? bir mol oksijen otuz iki gram ise dört virgül sekiz gram oksijen kaç moldür? Yani N eşittir M bölü M A'dan da çözebilirsiniz tabii ki bunu. sıfır nokta on beş mol oksijen gazımız vardır. Şimdi bize sıcaklığımızı iki yüz yetmiş üç santigrat derece vermiş. Biz bunu ne yapmamız gerekiyor? Kelvin dereceye çevireceğiz. T eşittir iki yüz yetmiş üç artı iki yüz yetmiş üç beş yüz kırk altı Kelvin derece bulduk. Şimdi yazıyorum. Paran varsa ne rahat. Bizden zaten basıncı istemiş. P çarpı beş virgül altı litre hacim vermiş. Mol sayısını sıfır nokta on beş bulduk. Çarpı R sabitimizi biz ne yapıyorduk? Bunu bazen sorularda size vermiyorlar. yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç ya da sıfır virgül sıfır seksen iki olarak alıyorsunuz. İşlem kolaylığı hangisi işinize kolay geliyorsa onu alacaksınız. Ben burada yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç almak istiyorum. Çarpı beş yüz kırk altı. Sadeleştirme yapayım. iki. <clears throat> Buradan basıncı bir virgül iki A T M olarak hesaplarım gençler. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsanız sonucu bir virgül iki A T M olarak bulabilirsiniz. Evet, birinci soru şeklimiz bu şekilde. Şimdi geçiyorum ikinci soru tarzıma. Gençler, bu tarz sorularda beş santime, beş santimlik civa sıvısı ile sıkıştırılmış bir miktar B X gazının bulunduğu cam boru açık hava basıncının yetmiş beş santimetre civa olduğu bir ortamda sabit sıcaklıkta şekil bir konumundan şekil iki konumuna getiriliyor. Buna göre H değeri kaçtır, kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi bakıyorum ben. Şekil birde bu şekilde yan yatmış ise P sıfır değerimizi ne alın demiş bana? yetmiş beş. P bir değerim o zaman nedir? P bir eşittir P sıfır. Çünkü cam borumuz yan çevrilmiş ise dış basınca eşit olacaktır. Yani P bir değerimiz yetmiş beş santimetre civadır. Evet. V birimiz nedir? Bakın. otuz iki santimetre. N ve T'miz sabittir. N ve T sabit. Şekil ikiye bakıyorum şimdi. Buradan borumuz bu şekilde eğer e, ağzı açık şekilde yukarıya bakıyorsa P iki gazının formülünü nasıl bulabilirsiniz buradan? P sıfır artı H'tır. Çünkü P iki gazı yukarıdan basınç yapmış ve daha fazla basınca sahip olması gerekiyor. P iki eşittir yetmiş beş artı beş, bakın beş santimdir. P iki buradan seksen santimetre civa. Evet. Şimdi buradan P bir V bir, P iki V iki formülünden H değerini hesaplayabilirim. P bir çarpı V bir eşittir P iki çarpı V iki. P biri biz yetmiş beş bulduk. V bir değerimiz nedir? otuz iki. P iki değerimizi seksen buldum. V iki değerimiz de H'tır gördüğünüz gibi. Buradan H değerimiz kaç çıkar? Sadeleştirme yaparsanız eğer otuz santimetre bulabiliriz. Evet gençler, bu sorumuz da bu şekilde çözüldü. Şimdi geçiyorum üçüncü sorumuza. Evet. <clears throat> sıfır santigrat derece sıcaklık ve bir A T M basınçtaki C O gazının yoğunluğu kaç gram bölü litredir? C O'nun molekül ağırlığını yirmi sekiz olarak vermiş.
Şimdi sıfır santigrat derece sıcaklık ise sıfır artı iki yüz yetmiş üç, iki yüz yetmiş üç derece Kelvin olarak dönüştürelim. Yoğunluk sorularımızda formülümüz neydi gençler? P çarpı M A eşittir D R T. Basıncımız bir atmosfer. M A'mızı yirmi sekiz vermiş. D'yi bizden istiyor. R değerimizi yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç olarak alalım. T Kelvin derece cinsinden de iki yüz yetmiş üçtür. Bakın sadeleştirmelerimiz buradan daha kolay oldu. Buradan da D'yi yirmi sekiz bölü yirmi iki virgül dört olarak sadeleştirirseniz bir virgül yirmi beş gram bölü litre cinsinden bulabiliyoruz. Evet, yoğunluk sorularımız bu şekilde. Formülümüzü unutmuyoruz. P çarpı M A eşittir D çarpı R çarpı T'dir. Evet, şimdi geçiyorum dördüncü sorumuza. Şekildeki cam borunun her iki ucundaki gazlar K ve L muslukları aynı anda açılarak serbest bırakılıyor. Gazlar ilk kez hangi noktada karşılaşırlar? Bölmeler eşit aralıklıdır. Hidrojen bir, karbon on iki, oksijen on altı atom ağırlıklarını vermişler. Şimdi bir tane cam borum var. İki tarafında da musluklarımız şu an kapalı. Oksijen gazı ve C H dört gazı vardır. İkisi aynı anda açıldığında e, oksijen ve C H dört gazları ilk kez hangi noktada karşılaşır diye bir sorumuz var. Difüzyon hızları ile alakalı bir sorudur bu. Difüzyon hızı. Şimdi formülümüzü yazalım. Difüzyon hızını nasıl buluyorduk? Şöyle bir yeni sayfayı açalım. Evet. Oksijenin hızı bölü C H dördün hızı eşittir. Bakın bana T değerlerini de vermiş. Biri iki T, diğeri ise T sıcaklığındadır. Kelvin vermiş zaten. Buradan T O iki çarpı M A C H dört. Bakın molekül ağırlıklarıyla ters orantılı ama sıcaklıkla doğru orantılıdır. Bölü T C H dört çarpı M A O iki. Evet, şimdi verilenleri yerine yazalım.
T O ikimiz kaçtır? iki T çarpı M A C H dört nedir? Karbon on iki, hidrojen bir ise on altıdır. C T C H dört'ümüz T sıcaklığındadır. O iki M A'sı kaçtır? on altı çarpı ikiden otuz iki. Evet, buradan sadeleştirmelerimizi yapalım ve sonucumuz bir olarak karşımıza çıkıyor. Yani O iki ve C H dört gazlarının difüzyon hızları birbirine eşitmiş gençler. Bu nedenle aynı sürede aldıkları yollar eşittir. Yani ikisi de aynı anda K ve L musluklarını açtığımızda aynı anda yol alacaklar. Şimdi O iki gazı bir giderse C H dört gazı da bir birim gidecektir. O iki gazı bir birim giderse C H dört gazı da bir birim gidecek. O iki gazı bir birim giderse C H dört gazı da bir birim giderek bakın C noktasında karşılaştığını görüyoruz. Yani cevabımız nedir? C noktası. Neden? Çünkü O iki ve C H dört gazlarının difüzyon hızlarını eşit bulduk. Aynı sürede aldıkları yolu bulduk. Evet, şimdi beşinci sorumla devam ediyorum. Yandaki sabit hacimli kapta H iki ve C H dört gazları bulunmaktadır. Kaptaki toplam gaz basıncı üç A T M olduğuna göre H iki ve C H dört gazlarının kısmi basınçlarını bulunuz. Hidrojen direkt M A'sını hesaplamış. iki, C H dördü on altı olarak bulmuş. Sabit hacimli kabın içerisinde yani bir virgül altı gram H iki gazı ve üç virgül iki gram da C H dört gazı vardır. T ve V de sabittir gençler. Şimdi buradan N eşittir M bölü M A yapabiliriz, değil mi? Tek tek. Mol sayımızı hesaplayalım. Evet. Öncelikle H iki'yi hesaplayayım. bir virgül altı bölü ikiden sıfır virgül sekiz mol. N C H dört üç virgül iki bölü on altıdan sıfır virgül iki mol. N toplamımız kaçtır buradan gençler? sıfır virgül sekiz artı sıfır virgül ikiden bir mol. Şimdi kısmi basıncı ben nasıl buluyordum? P H ikinin kısmi basıncı bölü P toplam eşittir hidrojenin mol sayısı çarpı çarpı bölü N toplam.
Evet, buradan yerine yazalım. P H ikiyi soruyor zaten bana. P toplamımız üç olarak bize vermiş. Eşittir. N H ikiyi biz sıfır nokta sekiz bulduk. Bölü N toplamımız da bir. Buradan P H iki üç çarpı sıfır nokta sekizden iki virgül dört A T M'dir. P C H dördü nasıl hesaplarsınız? P toplam eşittir P H iki artı P C H dört ise P toplamımız üçtü. P H iki iki virgül dört buldum. P C H dördü buradan çekebilirsiniz. üç eksi iki virgül dört sıfır virgül altı A T M olarak buluruz gençler. Evet, kısmi basıncın formülünü tekrar hatırlatıyorum. Mesela H iki gazının kısmi basıncını <clears throat> P H iki bölü P toplam eşittir H ikinin mol sayısı bölü toplam mol sayısıdır. Kısmi basıncı bu şekilde bulabiliriz. Evet, beşinci sorumuz da bu şekilde. Şimdi geçiyorum altıncı sorumuza. İki tane yine kap var. Ortada musluğumuz var kapalı. Kaplar arasındaki musluk açılarak gazların aynı sıcaklıkta karışması sağlanıyor. Buna göre son durumda kaptaki gaz basıncı kaç atmosfer olur? Birinci kabımızda dört atmosfer S O üç gazı, V ile T sabit. İkinci gazımız iki atmosfer oksijen gazı üç V ve T sıcaklığında. Yani iki tane gaz birbiriyle karışırsa kaptaki gaz basıncını sormuş bana. P toplamı soruyor yani. Şimdi N bir artı N iki eşittir N sondur değil mi? N biri nasıl bulabilirsiniz? P çarpı V N formülünden bulabiliriz. Yani N bir yerine P bir V bir artı N iki yerine de P iki V iki eşittir P son V son yazabiliriz. Buradan P birimiz nedir? dört atmosfer, V birimiz V, P ikimiz nedir? iki, V ikimiz üç V eşittir P sonu soruyor. V son nedir? V artı üç V'yi toplarsınız. dört V. Evet, buradan dört V altı ve on V eşittir P son çarpı dört V. Buradan P son nedir? iki buçuk atmosfer olarak bulunur gençler.
Evet, eğer iki gaz karıştırılırsa ya da daha fazla gaz karıştırılırsa formülümüz nasıl oluyor? P bir V bir, P iki V iki, P üç V üç diye gider, artı eşittir P son V son formülünden istediğinizi bulabilirsiniz gençler. Evet, bu sorunun çözümü de bu şekilde. Şimdi geçiyorum yedinci sorumuza. Yine aynı şekilde bakın iki tane gaz karışımı vardır. Ama bu soru farklı bir soru. <clears throat> Yukarıdaki sistemde sabit sıcaklıkta birinci kaptaki helyum gazının yüzde kaçı ikinci kaba aktarılır ise son durumda ikinci kaptaki gaz basıncı dört atmosfer olsun diyor. Bakın soruyu iyi anlamak önemli. Birinci kapta iki V hacimde T, yani T'lerimiz sabitmiş bizim aslında, değil mi? T'ler sabit. dört atmosfer helyum gazı var. İkinci kapta iki virgül dört atmosferde neon gazı var. Sabit sıcaklıkta birinci kaptaki helyum gazının yüzde kaçını ikinci kaba aktarayım ki diyor. Son durumda ikinci kaptaki gaz basıncım dört atmosfer olsun diyor. Şimdi ben ikinci kap için P toplamı bulabilir miyim? P toplam diyelim şuraya. P helyum artı P neondur. P toplamımız nedir? Evet, son dört atmosfer olsun demiş bana zaten son durumda. P helyum artı P neon iki virgül dört. Neden böyle yazdım? Çünkü ikinci kaba aktarmam gerekiyor ya. O yüzden aktarılan basıncı bulmam gerekiyor. P helyum buradan bir virgül altı atmosfer. Evet. Birinci kaptan ikinci kaba aktarılan helyum gazının sıcaklığı ve mol sayısı sabit zaten. Bu nedenle P çarpı V çarpımız değişmez. P çarpı V değişmez. Çünkü T'ler sabit ve e, mol sayısı da sabit olduğu için değişmez. O yüzden formülümüz ne olacaktır yine? P bir V bir eşittir P iki V iki. P birimiz bilmiyoruz. V birimiz nedir? iki V eşittir. P ikiyi bulduk buradan bir virgül altı çarpı üç V. Buradan da ne buluruz? dört virgül sekiz bölü iki P bir eşittir iki virgül dört A T M.
Yani basınç yapan gazı aktarmamız gerekiyor bizim. Hangisi daha fazla basınç yaptı? iki virgül dört A T M'lik değil mi? Evet, son durumda dört atmosfer olabilmesi için iki virgül dört A T M'yi aktarırsam yüzde kaçını aktarmam gerekiyor diye bir oran orantı kurarsam eğer yüz çarpı iki virgül dört bölü dörtten yüzde altmış oranında bulurum. Yani yüzde altmışını ikinci kaba aktarırsam son durumda gaz basıncınız dört A T M olarak bulabilirsiniz gençler. Evet. Şimdi geçiyorum sekizinci sorumuza. Bir tane tepkime vermiş. Alüminyum katısı artı üç N A O H suda. N A üç A L O üç artı üç bölü iki H iki gazı. Yukarıda tepkimede açığa çıkan H iki gazı yirmi yedi santigrat derecede su üzerinde toplandığında toplam gaz basıncınız yedi yüz doksan iki milimetre civa olarak ölçülmüştür. Gazın toplandığı tüpün hacmi sekiz virgül iki litre olduğuna göre tepkimede kaç mol H iki gazı açığa çıkmıştır? yirmi yedi santigrat derecede suyun buhar basıncı otuz iki milimetre civadır. Şimdi gençler, gazların su üstünde toplanması diye bir konu anlatmıştık biz sizlere. Şöyle bir formülümüzü hatırlayalım. Eğer H iki O sıvısı H iki O gazıyla sıvısı dengede ise, mesela bir e, içerimizde ne olsun? H iki gazı ilave ettiğimizde burada ne olmuş? H iki gazı su üzerinde toplanmıştır. Yani açığa çıkmıştır. Bunun formülü nasıl olur? P toplam P H iki artı H iki O'nun buhar basıncı. Şimdi buradan P H iki O'yu zaten bize otuz iki milimetre civa olarak soruda vermiş. Evet, yerine yazalım. P toplamı yedi yüz doksan iki vermiş. P H iki artı otuz iki. P H iki buradan ne çıkar gençler? yedi yüz altmış milimetre civa cinsinden bulduk. Bana ne soruyor?
Gazın toplandığı tüpün hacmi sekiz virgül iki litredir. V sekiz virgül iki litre. Sıcaklığım yirmi yedi santigrat derece. T eşittir yirmi yedi santigrat derece. Bunu hemen Kelvin'e çevireyim. iki yüz yetmiş üç ise üç yüz derece Kelvin. Kaç mol H iki gazı açığa çıkmıştır? N soruyor yani. Basıncım belli, V belli, T belli. N'i bulmak gayet rahat. Nereden bulacaksınız? Paran varsa ne rahat. Ama yedi yüz altmış milimetre civayı biz atmosfer cinsine çevirmemiz gerekiyor. Bu da kaç olur? Bir atmosfer zaten yedi yüz altmış milimetre civadır, değil mi? Yani P değeriniz birdir. V değeriniz sekiz virgül iki. N'i sormuş. R değerine sıfır virgül sıfır seksen iki yazmam daha mantıklı olur. Neden? Çünkü sekiz virgül iki ile birbirini götürür kolaylıkla. Çarpı üç yüz. Evet, sadeleştirme yaparsanız eğer buradan kesirli bir sonuçta çıkarabilirsiniz. bir bölü üç mol olarak bırakabiliriz burada. Mol sayısı bir virgül üçtür. Çoğu sorumuzu paran varsa ne rahat, yani P çarpı V eşittir N R T formülünden çözebiliyoruz gençler. Evet. Şimdi geçiyorum dokuzuncu soruma. Aynı koşullarda bulunan aşağıdaki gazlardan hangisi ideallikten en uzaktır? Şimdi ideal gazlar deyince aklımıza ne gelecekti? Yüksek sıcaklık, düşük basınç ve molekül ağırlığı küçük olan ideale en yakın gazdır, değil mi? Burada mol kütlesi en büyük olanın tanecikler arası çekim kuvveti en fazla olacağından o gaz ideallikten en uzaktadır diyebiliriz. Tek tek molekül ağırlıklarını hesaplayalım. H iki iki, helyum dört, C H dört on iki çarpı dört on altı, C iki H altı iki çarpı on iki artı altı otuz, C O iki nedir? on iki artı iki çarpı on altı kırk dört. Evet, ideallikten en uzakta olan hangisidir? Mol kütlesi en büyük olan, tanecikler arası çekim kuvveti en fazla olduğundan o gaz ideallikten en uzaktadır. Yani C O iki gazı ideale en uzak olan gazdır. En yakın olan hangisi olacaktır? H iki gazı ideale en yakın gaz olarak bilinir. Evet.
Şimdi geldim bir tane grafikli soruya. Evet. Basınç sıcaklık grafiğimiz var. X maddesine ait faz diyagramı verilmiştir. Buna göre X ile ilgili uygulansa da e, hangileri doğrudur diye bir soru var. Katı, sıvı ve buhar halleri verilmiştir. O noktasında üç fiziksel hali bir arada bulunur. O noktası şurası. iki. Basınç arttıkça erime noktası düşer. üç. Sıcaklığı B santigrat dereceden büyük ise basınç uygulansa da sıvılaşmaz. Şimdi gençler, X maddesi için O noktası üçlü noktadır. Bakın bir, iki, üç. O noktası üçlü nokta. Yani maddenin üç fiziksel hali bir arada bulunur. Bir doğrudur. Bakın katı, sıvı, gaz. Üçlü nokta. A O eğrisi nerededir? A O burası. Erime donma eğrisidir. Şöyle yazalım. A O erime donma eğrisi. Evet. Basınç arttıkça erime noktasının düştüğü görülür gençler. Basıncı arttırırsanız ne olacaktır? Erime noktası düşer. O yüzden ikinci şıkkımız da doğrudur. B noktası B santigrat derece demiş yani. X maddesi için kritik sıcaklıktır. Şurası kritik sıcaklıktır. Kritik sıcaklığın üzerinde sıcaklıkta bulunan maddeye basınç uygulansa da sıvılaşmaz. Yani artık ne kadar basınç uygularsanız uygulayın sıvılaştıramazsınız o maddeyi. O yüzden sıcaklığı beş santigrat dereceden büyük ise basınç uygulansa da sıvılaşmaz. Yargısı da doğrudur. Hangileridir doğrudur dediği için bir, iki ve üç hepsi doğrudur diyoruz gençler. Evet, gazlarla ilgili soru çözümümüz bu kadar. Tekrar ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.